Evet, herkese günaydın. Bugün yirmi yedi Nisan iki bin on dört. Saatlerimiz on elliyi gösteriyor. Sayın Ayhan YÖRÜK ve Yusuf amcamla birlikte doğa yürüyüşü yapıyoruz. Amaç Çatalkaya zirve. Zirveden yine videomuzu paylaşacağız. Fakat öncelikle şöyle bir abilerimizi göstereyim hemen size. Şöyle gidiyorlar önden önden. Ben biraz geride kaldım böyle. <laughs> Yavaştan gidiyorum. Doğanın içindeyiz şu anda. Börtü böcek. Felaket. Neyse sonra görüşürüz. Evet, tekrardan merhaba. Yine yirmi yedi Nisan iki bin on dört Çatalkaya zirve temalı videomuzun devamı. Şu an zirvedeyiz, ikinci zirvemiz. Şu an gösterdiğim yerde ilk zirvemiz. Şu anda saygıdeğer abilerim The Godfather Ayhan YÖRÜK ve Yusuf bize elma soyuyor. <laughs> Kolay gelsin. Yusuf amca, yorumlarını alalım ya. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Valla e, gayet güzel bir etkinlik oldu. E, üç kişi böyle pazar günü çıktık ondan sonra. Fena bir tempoyla da gelmedik. Şu anda zirvedeyiz. E, aşağıda da saç kavurma yapacağız. Değil mi?
Aynen, Ayhan YÖRÜK bize saç kavurma yapacak. Baba, senden iki kaç cümle, birkaç cümle alalım.
Yavrum.
Her zaman gelemiyoruz böyle senin dağlara.
Oğlum tebrik ediyorum seni. Seni şu anda çok şanslı buluyorum.
Aynen.
Çünkü İzmir'de olup da her, İzmir'in her noktasından görülen Çatalkaya'ya e, çıkan azınlıktan birisin. O yüzden tebrik ediyorum. Çatalkaya'nın her iki çatalına da çıktığın için ayrıca tebrik ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim ikinize de. Evet, biraz da ben konuşayım bari.
Buraya bırakmışlar bak.
Ee, şimdi yarın döneceğiz İzmit'e. Artık dönmeden önce dedik bir pazar günü daha çıkalım dedik. Babam da sağ olsun getirdi bize. Valla Karşıyaka'dan her yerden gözüküyor burada. İki tane tepe var. O ikinci tepedeyiz şu anda ve şu an kamerayla karşı gösterdiğim noktada Karşıyaka. Alt taraf İnciraltı ve sol tarafım Ur-, Urla olmak üzere sağ tarafımda Konak tarafı. Valla iyi ya böyle. Güzel. Yine devam ederiz videolara, sonra görüşürüz, olur mu? Haydi bakalım.
Hiking guy.
Evet, yürüyüşümüzü tamamladık. Zirvemizi yaptık. İki zirveyi de yaptık. Ve babamın hazırladığı müthiş yemeğimiz.
Ve babam. Bu babam, bu yemek.
<laughs> Burada yemeği
<laughs> Bu da <laughs> Yusuf amcam. Bu da ben. Vallahi iyi acıkmışız ya. Şarap, şarabımız da oluyor bu arada. Kırmızı şarabımız. Yusuf amcanın getirdiği al şarap.
şey yap. <laughs> Kapat artık, başlayalım. Daha fazla dayanamayacağım. Ben almayayım ya.
Daha da.
Al hocam, al bir bak. Bir tane al canım, olur mu ya burada bu.
Evet. Yürüyüşümüzün artık son etabı. Ve yemeğimizi yedik. Bitiriyoruz bugün de. Güzeldi her şey. İki Çatalkaya zirvelerini yaptık. Bir tanesi şurada. Diğerini göremiyoruz. Artık son videomuz bu da bugünkü. Yine bir dağ görüşmesinde, daha doğa yürüyüşümüzde video çekeriz artık. Hadi bakalım, iyi akşamlar.